Fussilet Suresi Mekki olup 54 ayettir. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Hamim. Bu kitap Rahman ve Rahim olan Allah tarafından indirilmiştir. Bu kitap bilen, anlayan kimseler için ayetleri açıklanmış bir kitap olup Arap diliyle olan bir Kur'an'dır, okunan bir derstir. Bu kitap Allah'ın rahmetiyle müjdelemek, cezasını haber vererek uyarmak için gönderildi. Buna rağmen insanların çoğu ondan yüz çevirdiler. Onlar artık dinlemezler. Ve derler ki, senin bizi davet ettiğin inançlara karşı kalplerimiz kapalıdır. Örtüler içindedir. Kulaklarımızda da ağırlık bulunmaktadır. Hem seninle bizim aramızda bir perde çekilmiştir. Artık bu durumda yapacağın bir şey varsa yap. Biz de bildiğimiz gibi yapmaya devam edeceğiz. De ki, ben de sizin gibi bir insanım. Yalnız bana şu vahyolunuyor. Sizin ilahınız sadece bir tek ilahtır. O halde ona yönelerek doğru yolda yürüyün. Ondan af dileyin. Ona eş, ortak uyduranların vay haline. O müşrikler ki zekat vermezler, ahireti de inkâr ederler. İman edip makbul ve güzel işler işleyenlere ise kesintiye uğramayan bir mükâfat vardır. De ki, siz dünyayı iki günde yaratan Allah'ın tek ilah olduğunu inkâr edip ona bir takım eşler, ortaklar mı uyduruyorsunuz? Halbuki bütün bunları yapan Rabbül Âlemin'dir. O yerin üstünde yüce dağlar yarattı. Orayı bereketli kıldı ve orada arayıp soranlar için gıdalarını, bitkilerini ve ağaçlarını tam 4 günde takdir etti, düzenledi. Sonra iradesi bir gaz halinde olan göğe yöneldi. Ona ve yere şöyle buyurdu: İsteyerek de olsa, istemeyerek de olsa emrime gelin. Onlar da gönüllü olarak geldik dediler. Derken 2 gün içinde gökleri 7 kat olarak şekillendirdi ve her bir göğe kendisine ait işi vahyetti.
Biz dünya semasını kandillerle, yıldızlarla süsledik. Bozulup yıkılmaktan koruduk. İşte bu aziz ve alim, üstün kudret sahibi, her şeyi en mükemmel tarzda bilen Allah'ın takdiridir. Eğer yüz çevirirlerse sen şöyle de: Ben sizi Ad ve Semud halklarını çarpan kasırga gibi bir kasırganın geleceğini bildirerek uyarıyorum. Kendilerine önlerinden, arkalarından elçilerimiz Allah'tan başkasına sakın ibadet etmeyiniz dediklerinde onlar, Rabbimiz olan Allah dileseydi üstümüze melekler indirirdi. Böyle olunca biz sizinle gönderilen şeylerin hepsini inkâr ettik dediler. Ad halkına gelince, onlar dünyada haksız ve sebepsiz yere büyüklük taslayıp kuvvet yönünden var mı bize galip gelecek dediler. Halbuki kendilerini yaratan Allah'ın o mahluklardan daha kuvvetli olduğunu görüp anlamadılar mı? Onlar bizim ayetlerimizi bile bile inkâr ediyorlardı. Biz de onların üzerine o uğursuz günlerde bir kasırga gönderdik. Bunu onlara dünya hayatında bir rezillik ve rüsvaylık tattırmak için yaptık. Ahiret azabı ise daha çok rüsvay eder. Hem orada hiç kimse kendilerine yardım edemez. Semud halkına gelince biz onlara da doğru yolu gösterdik. Fakat onlar körlüğü hidayete tercih ettiler. Derken işledikleri işler sebebiyle alçaltıcı bir azap yıldırımı onları alıverdi. İman edip de Allah'a karşı gelmekten sakınanları da kurtardık. Gün gelir Allah'ın düşmanları toplanıp cehenneme sevk olunmak üzere baştan sona tutuklanırlar. Nihayet oraya ulaştıklarında kulakları, gözleri ve derileri yaptıkları işleri söyleyip kendi aleyhlerinde şahitlik ederler. Derilerine niçin aleyhimizde şahitlik ettiniz deyince onlar bizi söyleten, her şeyi konuşturan Allah'tır. Zaten sizi ilkin yaratan ve sonunda da huzuruna götürüleceğiniz Rabbiniz de odur. Siz kulaklarınızın, gözlerinizin, derilerinizin aleyhinizde şahitlik edecekleri bir günün geleceğine inanmıyor ve ondan sakınmıyordunuz. Ayrıca siz yaptıklarınızın çoğunu Allah'ın bilmediğini sanıyordunuz. İşte Rabbiniz hakkında beslediğiniz bu kötü zandır ki sizi mahvetti de o yüzden hüsrana uğrayanlardan oldunuz.
Eğer sabredip dayanabilirlerse cehennem zaten kendi yerleşme yerleridir. Şayet özür dileyip Rablerini razı etmek için tekrar dünyaya dönmek isterlerse onlara bu imkân verilmez. Biz onların yanına bir takım arkadaşlar katarız. Bunlar onların önlerinde ve arkalarında ne varsa yaptıkları her türlü işi süsler, cazip gösterirler. Böylece cinlerden ve insanlardan gelmiş geçmiş toplumlar hakkında yürürlükte olan cezalandırma hükmü onlar hakkında da gerekli olur. Çünkü onların hepsi kendilerini hüsrana atmışlardı. Bir de kâfirler dediler ki, şu Kur'an okunduğunda ona kulak vermediğiniz gibi ona karşı yaygara koparıp onun başkaları tarafından anlaşılmasını da engelleyin. Ancak böyle yaparak üstünlük sağlayıp onu bastırmayı umabilirsiniz. İşte biz de onun için o kâfirlere dünyada şiddetli bir azap tattıracağız ve ahirette de yaptıkları o pek kötü işlere göre hak ettikleri karşılığı vereceğiz. İşte Allah düşmanlarının cezası da o ateş. Ayetlerimizi bile bile ret ve inkâr ettiklerinden ötürü onlara orada ebedi kalmak vardır. Kâfirler cehennemde ey ulu Rabbimiz derler. Gerek cinlerden, gerek insanlardan bizi saptıran o şeytanları bize bir gösteriver de onları ayaklarımızla çiğneyelim. Aşağıların aşağısı olsunlar. Rabbimiz Allah'tır deyip sonra da istikamet üzere doğru yolda yürüyenler yok mu? İşte onların üzerine melekler inip hiç endişe etmeyin, hiç üzülmeyin ve size vaad edilen cennetle sevinin derler. Dünya hayatında da ahirette de biz sizin dostunuzuz. Orada sizin canınızın çektiği her şey Gafur ve Rahim'den, affı, merhamet ve ihsanı bol olan Allah tarafından bir ikram olarak sizindir. Hem orada siz bütün istediklerinize kavuşacaksınız. Allah yoluna çağıran, makbul ve güzel işler işleyen ve ben Müslümanlardanım diyen kimseden daha güzel söz söyleyen kim olabilir? İyilikle kötülük bir olmaz. O halde sen kötülüğü en güzel tarzda uzaklaştırmaya bak.
Bir de bakarsın ki seninle kendisi arasında düşmanlık olan kişi candan sıcak bir dost oluvermiş. Ama kötülüğe karşı iyilik hasleti ancak sabredenlerin kârıdır. Faziletten yana nasibi bol olanların kârıdır. Eğer şeytandan gelen bir vesvese seni dürterse hemen Allah'a sığın. Çünkü o her şeyi işitir, her şeyi mükemmel tarzda bilir. Gece, gündüz, güneş, ay hepsi onun ayetlerindendir. O halde güneşe ve aya değil, onları öylece yaratana secde edin, eğer ona ibadet ediyorsanız. Eğer kibirlenecek olurlarsa, şunu bilsinler ki, Rabbinin nezdinde olan melekler, gece gündüz onu tenzih, tesbih ederler ve asla usanmazlar. Onun kudretinin ve hikmetinin delillerinden biri de şudur ki, sen yeri boynu bükük, kupkuru görürsün. Fakat biz üzerine su indirince yer harekete geçip kabarır. İşte bu yere kim hayat veriyorsa ölüleri de o diriltecektir. Çünkü o her şeye kadirdir. Ayetlerimiz konusunda haktan sapanlar bize gizli kalmazlar. Şimdi söyleyin bakalım, cehenneme atılmak mı iyidir, yoksa kıyamet günü büyük duruşmaya tam bir güven içinde gelmek mi? İstediğinizi yapın. Çünkü o bütün yaptıklarınızı görmektedir. Kendilerine gelen bu şanı yüce dersi inkâr edenler elbette cezadan kurtulamazlar. Halbuki o eşsiz ve pek kıymetli bir kitaptır. Öyle bir kitaptır ki batıl ona ne önünden ne ardından hiçbir taraftan yol bulamaz. Tam hüküm ve hikmet sahibi, bütün hamdlerin ve övgülerin sahibi o Hakim ve Hamid tarafından indirilmiştir. Sana söylenenler senden önceki peygamberlere söylenen sözlerden başka bir şey değildir. Senin Rabbin hem mağfiret hem de gayet acı bir azap sahibidir. Eğer biz Kur'an'ı yabancı bir dille gönderseydik derlerdi ki, neden onun ayetleri açıkça beyan edilmedi? Dil yabancı, muhatap Arap. Olur mu böyle şey? De ki, o iman edenler için hidayet ve şifadır. Ama iman etmeyenlerin kulaklarında ağırlıklar vardır. Kur'an onlara kapalı ve karanlık gelir.
Onların çok uzak bir yerden sesleniliyor da söyleneni hiç anlamıyorlar gibi bir halleri vardır. Gerçekten biz Musa'ya da kitap vermiştik de Kur'an hakkında bunlar ihtilaf ettiği gibi onun hakkında da ihtilaf edilmişti. Eğer Rabbinden haklarındaki azabı erteleme ve hükmü kıyamete bırakma şeklinde daha önce bir hüküm verilmiş olmasaydı onların işleri bitmişti bile. Bu gerçeğe rağmen onlar hâlâ bundan derin bir şüphe içindedirler. Kim makbul ve güzel işler yaparsa kendi lehine, kim kötülük yaparsa kendi aleyhinedir. Rabbin kullarına asla zulmetmez. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Kıyamet yani dirilme vaktini yalnız O bilir. Onun bilgisi ve izni olmaksızın ne bir meyve tomurcuğundan çıkabilir, ne herhangi bir dişi hamile kalabilir, ne hamile olan biri yavrusunu doğurabilir. Gün gelir, neredeymiş bana ortak saydığınız putlar diye nida eder de müşrikler içimizden buna şahitlik edecek bir tek kişi bile olmadığını sana arz ederiz derler. Böylece daha önce ibadet ettikleri putlar kendilerini terk eder, müşrikler de kaçacak yer kalmadığını anlarlar. İnsan mal mülk istemekten usanmaz. Ama kendisine maddi sıkıntı dokununca hemen yeyse düşer, ümitsiz olur. Kendisine uğrayan bir sıkıntıdan sonra tarafımızdan ona nimet tattırırsak, bu benim hakkımdı zaten. Kıyametin geleceğini de pek zannetmem. Ama olur da müminlerin dediği gibi Rabbimin huzuruna götürülecek olsam bile onun yanında en güzel ne varsa o da benim olur. Hiç tereddüdünüz olmasın der. Biz elbette o kâfirlere dünyada yapmış oldukları her şeyi tek tek bildireceğiz ve onlara şiddetli bir azap tattıracağız. Biz insana nimet verdiğimizde o şükürden yüz çevirir, başını alır uzaklaşır. Fakat kendisine sıkıntı dokununca bir de bakarsın uzun uzun yalvarır durur. Artık söyleyin bakalım, eğer bu Kur'an Allah tarafından gönderilmiş de siz bunu red ve inkâr etmişseniz, o takdirde haktan iyice uzaklaşmış olan sizlerden daha sapık kim olabilir? Evet, biz ileride onlara delillerimizi gerek dış dünyada gerek kendi öz varlıklarında göstereceğiz. Ta ki Kur'an'ın Allah tarafından gelen gerçeğin ta kendisi olduğu onlar tarafından da iyice anlaşılacak. Rabbinin her şeye şahit olması yetmez mi?
Ama dikkat edin ki onlar Rablerine kavuşma hususunda şüphe içindedirler. İyi bilin ki o her şeyi ilmi ve kudretiyle kuşatmıştır.